Vergi ve diğer bazı borçların yapılandırılmasına ilişkin düzenlemeler içeren kanundan yararlanmak isteyenler için başvurular dün sona erdi. Kütahya'da yirmi bin iki yüz civarında başvuru yapıldı. Matrah artırımı için başvuru sayısı da bin iki yüz olurken toplam iki yüz yirmi milyon beş yüz bin lirada borç yapılandırıldı. Düzenleme kapsamında peşin ödemeler ve birinci taksit ödemeleri için son gün bir Kasım iki bin yirmi bir olarak belirlendi. İkinci taksidinde otuz Kasım iki bin yirmi bire kadar ödenmesi gerekiyor. Vergi dairelerine başvuran ve borçları yapılandırılan mükelleflerin ilk taksitlerini peşin ödemeyi tercih etmişlerse ödemelerini en geç bir Kasım'a kadar yapması gerekiyor. Yapılandırılan borçların peşin olarak bir Kasım'a kadar ödenmesi halinde hesaplanan Y Ü F tutarından yüzde doksan, İdari para cezalarının aslından da yüzde yirmi beş indirim yapılacak. Ayrıca yapılandırmanın devam etmesi için ilk iki taksidin zamanında ödenmesi önem taşıyor. otuz Nisan iki bin yirmi bir ve öncesinde bulunan vergi, idari para cezaları, öğrenim kredileri, matrah artırımı primleri yeniden yapılandırma kapsamına alınmıştı.